seksen ayrı hırsızlıktan suç kaydı bulunan on sekiz yaşındaki azılı hırsız son işinde yakayı ele verdi. Rus turistlerin kaldığı villada soygun yapan hırsız önce güvenlik kameralarına sonra polislere yakalandı. yirmi beş Eylül gecesi Umurça Mahallesi'ndeki bir devre mülkte tatillerini geçiren dört Rus uyruklu turist sabah uyandıklarında telefon, laptop, cüzdan, saat ve arabalarını yerinde göremeyince çareyi polisten yardım istemekte buldu. Soruşturmayı yürüten Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri çevredeki güvenlik kamera görüntülerinden ve çalınan telefonlardaki uygulamadan faydalanarak hırsızın Gümbet Mahallesi'ndeki bir otelde olduğunu belirledi. Küçük yaşta yaklaşık seksen ayrı hırsızlıktan suç kaydı bulunduğu öğrenilen zanlı çalınan eşyalar ve otomobille birlikte ele geçirildi. O A isimli hırsızın kaldığı otele de çalıntı motosikletle geldiği belirlendi. Gözaltı işlemleri sonrası adliyeye sevk edilen zanlı tutuklandı. Eşyalarına kavuşan Rus misafirleri ise tatillerine Kuşadası'nda devam ettikleri öğrenildi. Öte yandan şahsın Bodrum'dan iki motosiklet, bir elektrikli bisiklet, bir bisiklet, bir cep telefonu, Milas'tan bir evden hırsızlık, bir araç hırsızlığı, iki bisiklet hırsızlığı, Sakarya ve İstanbul illerinden evden hırsızlık ve oto hırsızlığı gibi suç kayıtları olduğu öğrenildi. Şahsın toplamda seksen ayrı hırsızlıktan suç kaydı olduğu tespit edildi. Rus turistlerin Bodrum'daki konaklama işlemlerini yapan turizmci Fırat Dinç yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Rus misafirlerimiz bizi tercih etmişlerdi. E, Bodrum merkezde kalıyorlardı bizim villalarımızdan birinde. E, geceliğin bir hırsızlık olayı yaşandı. E, ziynet eşyaları, para, laptoplar çalındı. Ayrıca da yine aynı şekilde e, arabanın anahtarını da e, çalındı ve araba da çalındı. Sabahleyin fark edildi. Ee, sağ olsun Asayiş Şube hemen müdahale etti. Ee, gün içinde biz de onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Ee, sabah saatlerinde başlayan kovalamaca öğlen saatlerinde üç dört saatlik bir e, kovalamacanın ardından son buldu. Öğleden sonra beş gibi e, hem çalınan tüm eşyalar eksiksiz Asayiş Şube'nin sayesinde bulundu. Hem de e, bu işi yapan hırsız da yine aynı şekilde ekipler tarafından yakalandı.
Bodrum polisine teşekkür eden hırsızlık mağduru Rus turistler şunları dile getirdi. Merhaba, biz çok iyiyiz. Bodrum polisine teşekkür etmek istiyoruz. Hırsızı çok kısa sürede yakaladılar ve arabamızı, eşyalarımızı ve paramızı iade ettiler. Kaldığımız evin müdürüne de çok teşekkür ediyoruz. Problemin çözülmesine yardım etti. Umarım kısa zaman içerisinde Türkiye'ye yeniden geleceğiz.
Okay. Okay, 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 okay.